E, dikkat edilmesi gereken bir husus var. Aralık ayında, yılın son e, ayında özellikle fason satışlar diyebileceğimiz gerçek dışı satışlar, diyelim ki başkasına ait olan bir tapu gerçek olmayan bir satışla başka birinin üzerine geçmekte. Bu da sayıyı artıracağını tahmin ediyoruz. Fason satışlar tabii ki Türkiye genelinde olduğu gibi Kütahya'mızda da e, yılın son ayında özellikle olmakta. Diyelim ki bir tapu e, A kişisine ait. Açık net söylemek gerekirse mal kaçırma olabilir veya farklı sebeplerden dolayı, intikalden dolayı, çe- çok çeşitli sebeplerden dolayı başka birisine ait olan tapu gerçek sahibine geçerek fason satışları artırmakta. Maalesef tabii ki bu özellikle adliyelerde çok işlenen bir konu açıkçası, adliyelerde, mahkeme salonlarında özellikle muvazaalı satış diye tasarrufun iptali davaları açılmakta bu konuyla ilgili. Gerçek dışı muvazaalı satışlar da bu satışların içerisinde yer almakta.